Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle çok güzel, çok şık, ister yazlık, ister sezonluk, isterse de böyle her tarz örgülerinizde uygulayabileceğiniz güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. Bu modeli ben daha önce paylaşmıştım ama ilk videolarım olduğu için biraz çekimimi daha doğrusu beğenmedim. Çok güzel bir model olduğu için tekrar öne çıkarmak istedim ve yeniden sizlerle paylaşmak istedim. Modelimiz ajurlu tuğla modeli arkadaşlar. Modelimiz 10 ilmek ve katlarından oluşuyor. Artı 3 birer de kenar ilmeği olmak üzere modelimizi yerleştirebilirsiniz. Modelimi ben ince tarz diyebileceğimiz bir ip ve 3,5 numara şişle ördüm. Biraz salaş göstermesi açısından. Şimdi sizlere şöyle normal kalınlıkta bir ip ve 4 numara şişle göstereceğim. Daha salaş, daha böyle dökümlü durması için. Bundan da çok güzel dikdörtgen şal da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu modelden kendime kazak örmüştüm. Oldukça revaçta olan şık bir model. Şimdi sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. İki model üzerinden anlatım yapacağım. İstediğiniz tarzda lastiğin üzerine başlayabilirsiniz. Ama şu şekilde de lastiksiz de ilerleyebilecek bir model, gördüğünüz gibi kıvrılma yapmıyor. Ama ben lastik örmenizi tavsiye ederim. Şimdi 25 ilmek başladım. 10 ilmek artı 3 birer de kenar ilmeği olmak üzere 25 ilmek başladım. Ve ön yüzüme gelebilmek için bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ve ön yüzde buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, ön yüze geldim. Şimdi modelimize başlayabiliriz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2 tane düz ördüm. Bir tane doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane düz örüyorum. 8 düzün hemen arkasından ilmeklerimi değiştirerek bir sağ kesim yapacağım arkadaşlar. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. Bir sağ kesim yaptım. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ördüm.
Bir tane sağ kesim yapıyorum. Bu sondaki ilmekte arkadaşlar en başta arttırmamı yaptığım için sondaki ilmekte arttırma yapmıyorum. Bir sağ kesimden sonra bir tane düz ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Modelimiz çift yönlü ilerleyen bir model. O yüzden devam ediyoruz. Hemen kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Burada kesim yaptığımız yere geldik. Tekrardan ilmeklerimi değiştiriyorum. Şu şekilde tersten keserek bir sağ kesim oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters ördüm. Bir doladım, bir tane ters ördüm. Buradaki bir önceki ajurumuzu artık örgüye dönüştürdük. Tekrar burada kesim yerine geldim. İlmeklerimi değiştiriyorum ve tersten bir sağ kesim yapıyorum. Modelimiz arka yüzden de ilerliyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ördüm. Pardon, ters ördüm. Bir doluyorum. Buradaki bir önce sırada doladığım ajuru ters olarak ördüm ve kalan ilmeklerimi de ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Arkadaşlar arttırmamız burada, kesmemiz burada. O yüzden ilmeklerimizde bir değişiklik olmayacak. Hemen 3. sıramıza geçiyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bakın böyle ajurlarımız ilerledikçe buradaki ilmek sayımız da artıyor. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz örüyorum. Bakın yavaş yavaş ilmeklerimiz de azalıyor. Burada hemen ilmeklerimi değiştirerek bir sağ kesim yapıyorum. İlmeklerimin görüntüsü bu şekilde. Hemen 1, 2 tane düz ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz. İlmeklerimin yerini değiştiriyorum. Bir sağ kesim yapıyorum. Buradaki ilmeklerim sabit olacak. Bir tane düz ve kenar ilmeğiyle bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Arka sırayla devam ediyorum hemen.
Baştan karışık gelse de mantığını anlayınca oldukça kolay bir model. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters. Tersimin hemen arkasından ilmeklerimi değiştirerek bir sağ kesim yapıyorum. Artık 5 tane ilmeğim kaldı. 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi buradaki ilmeklerimizi yavaş yavaş azaltarak diğer ajurun diğer tarafındaki ilmeklerimizi de arttırıyoruz. 5 ilmeğin arkasından bir tane doladım. 1, 2, 3 tane ilmeğim oldu burada. Burası bir model arkadaşlar. Şimdi hemen ilmeklerimi değiştirerek bir sağ kesim yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters, bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Hemen devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Ajuruma kadar örgülerime devam ediyorum. Şu şekilde bir önceki sıradaki ajurumu da yaptım ve bir doladım. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğim kaldı. İlmeklerimi değiştirerek bir sağ kesim yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane de ajurlu yerimde ilmeğim oldu. Tekrar ipimi doladım. 1, 2, 3, 4 tane de burada yaptım ve hemen bir sağ kesim yapıyorum. Bir tane düz ve kenar ilmeğimle bu şekilde bu sırayı da tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Modelimiz iki bölümden oluşuyor arkadaşlar. Bir modeli tamamlarken diğer modelimin de yarısını yapmış oluyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ördüm. Ve hemen burada kesimimi yapıyorum. Artık 3 tane ilmeğim var. 3 tane ters ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane de burada tersim var. 5 tersten sonra ilmeklerimi değiştirip kesimimi yapıyorum.
1, 2, 3 tane ters, bir doladım ve şişimin sonuna kadar düz örüyorum. Burada herhangi bir işlem yok. Kenarları dalgalı model olduğu için artı 3 ilmek ekledik arkadaşlar. Kenar ilmeğinden hariç. O yüzden modelin daha düzgün durabilmesi için. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Ajuruma kadar örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şu şekilde. Bir doladım. 1, 2 tane düz. Burada hemen ilmeklerimi değiştirip sağ kesimi yaptım. Gördüğünüz gibi sağ kesim yaparak şu şekilde düzgün bir şekilde kesimimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ördüm. Bir doladım. 1, 2 tane kaldı burada düz ilmeğim. Kesimimi yapıyorum. Bir düz ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Hemen arka sırada devam ediyoruz. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ördüm ve burada ilmeklerimi değiştirerek kesimimi yapıyorum. Ve bir tane tersim kaldı. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane tersimi ördüm. İlmeklerimi değiştiriyorum ve tersten bir kesim yapıyorum ve bir tane ters. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada evet ekstradan ilmeklerimiz olduğu için sıra sonuna kadar bu şekilde ters örüyorum. Evet arkadaşlar, ilk bölümümün son sırasındayım. Gördüğünüz gibi modelimiz şimdiden şıklığını göstermeye başladı. Hemen son sıramı da yapıyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra ajura kadar ilerliyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane ördükten sonra ajuruma geldim. Gördüğünüz gibi ve 10. 10 ilmek oldu. Bir doladım. İlmeklerimi değiştiriyorum. İlk başladığımız gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi dolamayla kesimimiz aynı yere geldiği zaman ilk bölümümüz bitiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane düz ördüm. Bir doladım. İlmeklerimi değiştirdim ve kesimimi yaptım. Bir düz ve kenar ilmeğimle modelimin ilk bölümünü bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, arka sıradan modelimize diğer bölümüne devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 tane ters örüyorum. Artık burada ajurla kesmemizin yeri değişecek. Şimdi burada gördüğünüz gibi kesmemiz var. Kesmemizin olduğu yere ajurumu yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ters ördüm. Şimdi burada ilmeklerimi şu şekilde kesiyorum. Tersten girerek bir sola kesim olacak arkadaşlar. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. Kesimin arkasından bir tane doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane düz ördüm. Şimdi modele başladığımda gördüğünüz gibi burada ajurumuz vardı. Burada kesimimiz vardı. Şimdi ajurumuzu son tarafa aldık. Burada da kesimimiz olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle tersten girerek bir sola kesim yapıyorum. Bir ters ve kenar ilmeğimle diğer bölüme başlamış oldum. Hemen devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz. Buradaki bu iki ilmeğim sabit oldu arkadaşlar artık. Şimdi sola kesim yapıyorum. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ilmeğimi ördüm. Bir üst sırada 8 taneydi. Şimdi 7 oldu. Bir doladım. Bir düz ördüm ve tekrar bir sola kesim yapıyorum.
Tuğlamızın artık yukarı doğru çıkarak karesini oluşturacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ördüm. Bir doladım ve kalan ilmeklerimi de düz örerek bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Hemen arka sıradan işlemimize devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ters. Her sırada birer tane ilmeğimiz azalarak devam edecek. Sırayı ona göre de takip edebilirsiniz. Şu şekilde giriyorum arkadaşlar. Ben normal ters örgüm gibi girerek şu şekilde keserek sola kesime devam ediyorum. 1, 2 tane ilmeğim oldu bu arada. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz örüyorum. Yine kesim olduğu yere geldim. Şu şekilde arkadaşlar. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. Ben normal ters örer gibi şu şekilde önden girerek ters kesiyorum. Bir ters ve kenar ilmeğimle arka sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz oluşmaya başlıyor. Bu modeli tamamlarken diğer modelin de yarısını yapmış oluyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ördüm. Hemen bir sola kesim yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğim kaldı burada. Bir doladım. 1, 2, 3 ilmek de burada oluştu. 3 ilmeğin arkasından bir tane sola kesim yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz. Bir doladım ve diğer kalan ilmeklerimi kenar ilmeklerine ekstradan ilmek eklediğim için arkadaşlar bütün kalan ilmeklerimi şu şekilde düz örerek sıramı tamamlamış oldum. Hemen arka sıradan modelimize devam ediyoruz. İlk başta yaptığımız işlemi ters çevirerek uyguluyoruz ve modelimizi tamamlayacağız hep birlikte.
Ajuruma kadar ilmeklerimi ördüm. Şu şekilde ajurumla birlikte ördüm. Toplamda 2, 4, 6 ilmek, kenar ilmeğinden hariç 6 ilmek ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğim kaldı burada. Hemen bir şu şekilde kesimimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters, bir doladım. 1, 2, 3, 4 tane ters. Artık burada ilmeklerimin hepsi 4 4 oldu arkadaşlar. Burada bir kesim yapıyorum. Bir tane ters ve kenar ilmeğimle ön yüze ulaşıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi modelimiz oluşmaya başladı. Şuradaki ilmeklerimizi bitirdikten sonra ajur ve kesim yan yana geldiğimizde modelimiz tamamlanmış olacak arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ördüm. Hemen burada kesimi yapıyorum. Şu şekilde ilmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterir arkadaşlar. 3 tane düz. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 oldu burası. Bir kesim daha yapıyorum. 1, 2, 3 düz. Bir doladım ve kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Yani siz böyle devam ederseniz arkadaşlar şuradaki gibi 3 tane düz, bir tane ters, 2, 4, 5 düz bir kesim olarak modelinizi devam ettirebilirsiniz. Ben modelin kenarları düzgün olması açısından biraz fazla ilmek ekledim. Hemen devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve gördüğünüz gibi ajuru da örüyorum. 8 arkadaşlar. Ajurdan sonra doluyorum. 1, 2 tane ters. Hemen burada kesimi yaptım. Bir sola kesim yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ters ördüm. Bir doladım. 1, 2 tane düz, pardon 2 tane ters ve şu şekilde kesimi yapıyorum. Bir tane ters ve kenar ilmeğimle sıramı tamamladım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada son 2 tane ilmeğim kaldı. Bu iki ilmekten sonra modelimiz tamamlanmış olacak. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz. Hemen bir kesimi yapıyorum. Bir tane düz. Gördüğünüz gibi kesimimizin yanında bir tane düzümüz kaldı. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ördüm. Hemen 7 düzümün arkasından bir kesim yapıyorum ve bir tane düz. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaparak, mesela siz buradan 7 tane düz aynı buradaki gibi yaparak modelimizin devamını sağlayabilirsiniz. Ben ekstradan öne bir tane, arkaya iki tane ekstradan ilmek eklediğim için artı 3 ilmek oldu. O yüzden bunları da bu şekilde örüyorum. Ve modelimin son sırasına geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Ajuruma kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajurumla birlikte 10 tane ilmeğim oldu. Bir tane doladım. Burada dolamamın hemen arkasından kesimimi yapıyorum. Dolamamın hemen arkasından kesimimi yaptığım zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Modelimiz bitmiş oluyordu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve ajurla birlikte 8. ilmeğimi aldım. Doladım ve hemen buradan dolamamın hemen arkasından kesimimi yapıyorum. Bir tane ters ve kenar ilmeğimle modelimi tamamlamış oldum. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi kesimle ajurumuz aynı yan yana geldi. Burada ilk başta yaptığımız işlemi tekrar ederek modelimizin döngüsüne yapalım. Bir sıra daha sizinle birlikte gidelim arkadaşlar. 1, burada iki tane düz örmüştüm. İlk baştaki sırayı yapıyoruz. 2 tane düz. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane düz örüyorum. En başta yaptığımız işlemi tekrar ediyoruz. Model döngümüz için şu şekilde ilmeklerimi değiştirerek bir sağ kesim yapıyorum. Doladım. 1, 2, 3. Bakın arkadaşlar, bu sırada da alt sıranın tekrarı, tek farkı kesimle ajurumun yerleri değişti. Bu şekilde modelime devam ediyorum. Ajurumdan sonra 2, 4, 6, 7, 8 tane şu şekilde düz ördükten sonra ilk başladığımız gibi kesimimiz de modelimizin şişimizin sonuna düştü. Bir tane sağ kesim yaptım, bir tane düz ördüm ve kenar ilmeğimle modelimi de bu şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Modelimin görüntüsü bu şekilde, gördüğünüz gibi kendinden böyle kenarlarında girintiler, çıkıntılar olduğu için ekstra ilmek ekledim. Çoklu modelim arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldukça şık duruyor. Bu da tek bir modelim. Tek modeli yaptık ve buradan da diğer yarım modelimiz oluşmuş oldu. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest ve Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.